Malum rüya üç kısımdır. Rüya çok soruluyor. Bir rüya vardır, şeytani abuk subuk bir rüyadır. İnsanı korkutur, sıkıntıya düşürür veya mahzun eder. Böyle rüyalardır. Yüksek bir yerden düşülür vesaire. Kovalarlar, çukura düşer vesaire. Kargaşa, felaket sahneleri görmek gibi. Böyle rüyaları gören gördüğü kimseye anlatmamalı ve şeytanın da ivasına Allah'a sığınmalı. Şeytan daima bir musallat. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Sizden birinin hoşuna giden bir rüya görünce bilsin ki o Allah Teala'dandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin, o rüyasını anlatsın, kime ama ehline anlatsın. Anlattığı gibi çıkar. Yine diğer bir rivayette o rüyayı sadece sevdiğine söylesin. Hoşlanmadığı bir rüya görürse o da şeytandandır. Onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu hiç kimseye söylemesin. O zaman o rüya kendine zarar vermez. Çünkü rüyada böyle ibretli bir durum var demek ki. Yine diğer bir hadis-i şerifte yine biriniz hoşlanmadığı bir rüya görünce sol tarafına üç defa tükürsün, şeytanın şerrinden üç defa Cenab-ı Hakk'a sığınsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yattığı taraftan öbür tarafa dönsün buyuruluyor. Demek ki birinci tip rüya şeytani rüyalar. Bu çok görülen rüyalardır. Şeytan daima musallattır. İkincisi harici bir tesirle görülen rüyalardır. Bu hayal mahsulü rüyalardır. Öyle bir hayal, bir rüya, aman der bu rüya tabir et der. Halbuki bu rüya hayali bir rüyadır. Kişinin hayaline bağlı olan rüyasından aksine manzaralardır. Mesela çok tuzlu yemiş bir kimsenin rüyasını bolca su içmesi gibi. Hatta burada bir rivayet vardır. Bir kişi saf birisi, saf ve cahil birisi duyar Resulullah'ı görüyor, öbür Resulullah'ı görüyor, ben de Resulullah'ı göreyim der. Müftüye gider, müftü efendi ben Resulullah'ı rüyamda görmek istiyorum der. Müftü bakar saf ve temiz bir insan. Onu neyle ikna edecek? Der ki, git der çarşıdan balık al der. Bolca onu tuzla der. Fakat yerken de su içmeyeceksin, sonra da su içmeyeceksin der. Adam saf adam ama der ki ya der, balıkla Resulullah görme arasında ne alaka vardır? Söylediğine göre müftü muhakkak bir bildiği vardır da balıkla balığı çokça tuzlar, kızartır, yemeye başlar, tabii susamaya başlar, iyice susar. Ya zorla uyur, rüyada devamlı ırmaklar akar, sular akar vesaire, suyu bir türlü içemez. Ertesi gün gider müftüye. Efendim ben rüyamda yalnız suyun hasretini çektim der. Ha der, bak der. Demek Resulullah'ın hasretini çekersen, o şekilde yaşamaya gayret edersen, Yaşamayı ve yaşattırmaya gayret edersen o zaman görürsün der. Tabi görme de bir nasiptir. Yani ben göremedim niye bir huzursuzluk olmaması lazımdır. Esas Resulullah Efendimizin göreceğimiz zaman ne zaman el mer'u men ehabbe ki sevdiğiyle beraberdir. İbadetimiz, ahlakımız, nezaketimiz, zarafetimiz, fetanetimiz, istikametimiz Allah Resulüne benziyor mu? Zaten benziyor. Zaten Resulullah Efendimiz o ruhaniyet üzerinde tecelli eder. Üçüncü sadık rüyalar. Sadık rüyalar levh-i mahfuzdan istikbale akseden parıltılardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden ve 6 ay kadar sadık rüyalar gördü. Yine Efendim buyuruyor çok ibretli. Zaman yaklaştıkça, yani zaman buyurulan kıyamet yani yaklaştı. Müminin rüyası neredeyse hiç yalan çıkmaya doğru çıkar. Gördüğü her şey gerçekleşir. Müminin sadık rüyası nübüvvetin 46 cüzünden biridir. Nübüvvetten olan bir şey de doğru olur. Tabi en ekseriyette en sadık rüyalar da seher vakti görülen rüyalardır. Cenab-ı Hak Yusuf'a bu ilmi verdiğini bildiriyor. Bu ilim tabir ilmi vehbi bir ilimdir. Bu rüya kitaplarından, tabir kitaplarından okuyarak belki o zahiri birkaç yeşillik, süt vesaire o kadar, yani daha öte bir şifreleri ancak kalbe gelen sunuatla, tuluatla çözülür. Bu da bir vehbi bir ilimdir. Sadık rüyalar ehli tarafından tabir, yani şifrelerin çözülmesine muhtaçtır. Rüya tabiri de hak vergisi bir ilimdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazlardan sonra bütün eshabına gördüğü rüyaları sorardı. O rüya sadık rüyalarsa onları tabir ederdi. Yine Abdullah bin Selam anlatıyor radıyallahu anh. Ben Resulullah Efendimiz zamanında bir rüya gördüm. Onu Efendimiz'e anlattım. Kendimi bir bahçede gördüm rüyada. Bahçenin ortasında demirden bir direk vardı. Alt kısmı yerde, üst kısmı da gökteydi. Tepesinde bir kulp vardı. Bana direğe çık denildi. Ben yapamam dedim. Hemen bir hizmetkâr geldi, elbisemi arada tutarak beni kaldırdı. Ben de tırmandım, ta direğin en üstüne çıktım ve kulba yapıştım. Bana sıkı tut denildi orada. Kulp elimdeyken uyandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu rüyamı şöyle tabir etti. O bahçe İslam'dır. Bu direk de İslam'ın direğidir. Kulp da urvetül vuskâdır. Sen ölünceye kadar iman üzere olacaksın. Rüyalar ehli olmayana anlatılmamalıdır. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor: Rüya ilk tabirciye göre tahakkuk eder.